Kefaret, keffaret, örtmek, gizlemek, inkar etmek anlamında kufr kökünden gelir. Kefaret kelimesinin Arapçaya günahları telafi etme, ortadan kaldırma anlamına gelen İbranice kappara ve onun kökü olan kipper'den geçtiği ileri sürülmektedir. Kefaret, keffaret, günah ve hataları örtücü, telafi edici, kurban, sadaka, oruç gibi davranışları ifade etmektedir. Kefaret orucu Ramazan ayında hastalık ve yolculuk gibi bir özür yokken niyet ederek başlamış olduğu bir orucu bile bile bozan bir kimsenin kefaret olarak 2 ay oruç tutmasını ifade eder.
Selam dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz.
Kefaret, keffaret, örtmek, gizlemek, inkar etmek anlamında kufr kökünden gelir. Kefaret kelimesinin Arapçaya günahları telafi etme, ortadan kaldırma anlamına gelen İbranice kappara ve onun kökü olan kipper'den geçtiği ileri sürülmektedir. Kefaret, keffaret, günah ve hataları örtücü, telafi edici, kurban, sadaka, oruç gibi davranışları ifade etmektedir. Kefaret orucu Ramazan ayında hastalık ve yolculuk gibi bir özür yokken niyet ederek başlamış olduğu bir orucu bile bile bozan bir kimsenin kefaret olarak 2 ay oruç tutmasını ifade eder.
Selam dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz.
Kefaret, keffaret, örtmek, gizlemek, inkar etmek anlamında kufr kökünden gelir. Kefaret kelimesinin Arapçaya günahları telafi etme, ortadan kaldırma anlamına gelen İbranice kappara ve onun kökü olan kipper'den geçtiği ileri sürülmektedir. Kefaret, keffaret, günah ve hataları örtücü, telafi edici, kurban, sadaka, oruç gibi davranışları ifade etmektedir. Kefaret orucu Ramazan ayında hastalık ve yolculuk gibi bir özür yokken niyet ederek başlamış olduğu bir orucu bile bile bozan bir kimsenin kefaret olarak 2 ay oruç tutmasını ifade eder.
Selam dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz.